Türkiye Büyük Millet Meclisi Güvenlik ve İstihbarat Komisyonu Başkanı ve AK Parti Kocaeli Milletvekili Veysel Tipioğlu, Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü'nde gerçekleştirilen Kocaeli Emniyet Müdürlüğü'ne ve Kocaeli Jandarma Komutanlığı'na tahsis edilen yüz seksen dokuz yeni aracın hizmet törenine katıldı. Tören sonu basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Vekil Tipioğlu şu ifadelere yer verdi. Suç işledikten sonra elbet ki o suçu işleyenin yakalanması önemlidir ama daha önemlisi suçu işlemeden önlemektir.
Yani Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah kaza bela vermesin. Tabii Emniyet ve Jandarma Teşkilatı aziz milletimizin devletiyle bölünmez bütünlüğü noktasında her türlü takdirin üzerinde bir gayretle, olağanüstü bir gayretle görev yapıyorlar. Bütün gayretleri vatandaşımızın can, mal ve ırz emniyetini sağlamak üzerine kuruludur ve dediğim gibi her türlü takdirin üzerinde bir görev anlayışıyla görev ifa etmektedirler. Bugün tabii gelişen dünya şartlarında, gelişen dünya güvenlik konseptinde de esas olan suç işlenmeden önleyebilmektir. Önleyici tedbirleri alabilmektir. Yoksa suç işlendikten sonra e, elbette ki o suçlunun, suç işleyenin yakalanması önemlidir. Ama daha önemlisi, bizim açımızdan daha önemlisi suçu işlemeden önlemektir. Ki bu araçların Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde talimatlarıyla, Sayın İçişleri Bakanımızın gayretiyle alınan bu yedi bin iki yüz dört araç Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde suçu işlenmeden önlenme noktasında, işte bu önleyici zabıta tedbirleri dediğimiz bu tedbirlere çok ciddi katkı vereceğini düşünüyorum. Çünkü e, güvenlik kuvvetlerinin temel maksadı bu. Bunu da e, ekipmanlarla e, yapmaları gerekir. Zaten AK Parti iktidarları yirmi üç yıldır Emniyet Teşkilatı'nı ve Jandarma Teşkilatı'nı e, iki bin yirmi iki iki bin iki yılında Emniyet Teşkilatı'nın personel sayısı yüz seksen bin iken şimdi üç yüz otuz bin üç yüz kırk binlere yüzde yüze yakın oranda personel açısından artış sağladılar. Teknolojiyi de en iyi takip eden ülkemizdeki kamu kurumlarının başında güvenlik kuvvetlerimiz gelir. Bu ekipmanlarla da, bu araçlarla da suçun işlenmesi nokta, işlenmeden önlenmesi noktasında önemli bir açığın kapatılacağını, e, kapatılacaktır. Ben e, kullanacak arkadaşlarımızın e, kazasız belasız e, görev yapmalarını temenni ediyorum. Bu araçların da Kocaeli'mize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Bir kez daha huzurlarınızda e, üstün bir vazife anlayışıyla görev ifade eden güvenlik kuvvetlerimize, polisimize, jandarmamıza huzurlarınızda şükranlarımı ifade ediyorum.